Evet abi, bugün efsane misyonları oynamaya devam ediyoruz. Yepyeni misyonlarımız gelmiş. Lan oğlum bir dakika. Sandıkları artık galiba iki kez açabiliyoruz. Gerçek anlamda edit yok. Şimdi arkadaşlar 491 ve 492 oynayacağız. Alevlere karşı oynayacağız. Yani bence kolay ve seri bir şekilde yeneceğimize inanıyorum. Bu arada git git gel taktiğini yapacağız. Öncelikle madencilerin içerisinden geçeceğiz. Ardından düşmanları her geldiğini yok edeceğiz. Güçlü bir ordumuz olduktan sonra direkt olarak düşmanımızın kalesini yok edeceğiz. Yani git gel taktiğini de böyle özetledim sizin için arkadaşlar. Şimdi şunu bir içerisinden geçiyoruz. 3 tane madenci kaldı. Eğer ki bu arada Sport'u öldürürlerse bizim için biraz sıkıntı olur. Ama pek olacağını düşünmüyorum. Zaten bizim adamlar arkada gelişiyor. Oğlum hayır lan. Gelişip geliyorum. Tamam, bence yeterince askerlerimiz var arkadaşlar. Sabahtan beri git gel taktiğini yapıyorum. Sizi o videolarla sıkmak istemem. Muhtemelen keserim o kısmı. Güzel bir saldırı. Zaten bir tane madencileri kalmış. Tamam, şöyle bir savunma moduna geçtim. Şunları bir dakika oğlum. Güzel ve seri bir şekilde bence bunların içerisinden geçebiliriz. Tamam. Yani sıradaki misyon umarım biraz zor olur abi. Çünkü kendimi ne bileyim ya. Bunlar biraz kolay gibi yani. Orada misyon 500'ü acayip merak ediyorum. 3 hafta kaldı. Tamam, şimdi 492'yi oynayacağız. Survivor Until Sunset. Ha, bak bana yani böyle şeylerle gel. Şimdi öncelikle tabii ki de Sword üzerleyeceğiz ve madencinin bir kazmasına veriyoruz. Başlıyoruz. Gün batımına kadar hayatta kal. Tamam. İlk düşmanlarımız geliyor. Güzel bir saldırıyla şunların içerisinden geçer miyiz? Oğlum bizim bir adamın içerisinden geçti o okçu. Bu arada arkadaşlar fark ettiniz mi bilmiyorum ama normalden daha hızlı saldırıyorlar. Şimdi ise evet bizim adamlar tekrardan. Ulan oğlum bu ne? Abi bir dakika. Bu arada bu bug arkadaşlar gerçekten çok işe yarıyor. Bu açıdan bug'da yani sonda hiçbiri hareket edemiyor. Tamam, şimdi ise arkadaşlar evet bizim adamlar yine savunmaya geçtiğinde artık yeni düşmanların geleceğini görüyoruz yani bir şekilde. Ve evet hızlı ve seri bir şekilde bunların da içerisinden geçtik. Tamam, şimdi arkadaşlar Bir kez daha. Bunları da abi yeneriz çok kolay ve seri bir şekilde. Lan oğlum bizim adamların hepsi gitti lan. Oğlum bu ne? Abi geri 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 geri, savunma modu, savunma modu. Abi birkaç tane Sword ihtiyacım var. Kırbaç basabilirim de abi bence gerek yok. 50 elmasımın boşa gitmesini istemiyorum. Belki bu son da olabilir. Şunları ben oyalayacağım. Siz onların içerisinden geçin o sırada abi bir dakika. Bak bak. Şu bak burada da işe yarıyor gibi. Bir şey olmaz abi. Bir şey olmaz. Çok güzel. Eski misyonlardan bir tane oynayalım mı? Evet arkadaşlar, bence de bir tane oynamamızın zamanı geldi diye geçiyor. 48. misyonu diyor ki Tier 4'e karşı savaş. Savaşırız. Swordlarla savaşırız. Oo, oğlum bu ne? Kyrider bizden mi geliyor? Oha. Oha oğlum bu ne? Eğer ki bu arada zorlanırsak ben o zıplayan zombilerden basacağım abi. 190 tane muhtemelen vardı bende. Yani 180 kaç? Şimdi 3-4 tane geldi. Bizim adamlar bence bunu pek halledemez. Kay'ın en azından zombileriyle bir şey yapabiliriz. Şöyle bir Archstone Fire. Archstone yağmurundan pek hoşlanmıyorum ama ne yapalım. Boş boş durmasından bence çok daha iyidir diye düşünüyorum. Oğlum hayır lan, biz kaybedeceğiz gibi gözüküyor arkadaşlar. Bence şu anlık en iyisi abi ya elit basarım ya da o zıplayan zombilerden. Adam hayır hayır hayır, kayaya saldırıyorlar. Zıplayan zombiler oğlum bas gitsin ya. Oğlum basalım gitsin ya. Ne zaman harcayacağız ki? Zaten bir 20 tane basalım. 20 tane falan. Bir tane Archstone Fire. 11 14 tane falan var. O bir tane de hit, yani health'ı bastım bu arada arkadaşlar. Güzel. Oho. Oğlum çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bizim adamlar bu arada yer yani yiyor onları. Oğlum ben neden bu cümleleri kuramıyorum son zamanlarda, onu ben de bilmiyorum arkadaşlar. Şunları hızlı ve seri bir şekilde. Aha oğlum diğer zombiler de geliyor. Çok güzel, çok güzel. Oğlum bu ne lan? Bu mu sizin takviyeniz? Hadi ama daha zorlu bir şeyler ben bekliyordum. Oha. Oha, oha, oha. Bak bu olmadı. Ama olabilirdi.
Oğlum ben size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Bizim ordu geri çekilsin. Biraz toparlanıp 3 tane Sword bir şey yapamayız zaten. Onlarla zombilerle gidecek. Bunlar muhtemelen Skyrider'a kadar gelecekler. Ben de o sırada biraz zombiler bunları oyalasın. Arkadan güzel bir ordu. Hatta eğit de basabilirim. Basayım mı ya? Abi bassam sanki çok daha iyi olabilir. Çünkü Skyrider yetmeyecek abi. Biraz daha kendimizi geliştirsek aslında. Abi saldıralım gitsin. Kapasite zaten bir kişi kaldı. Oğlum bu ne? Oğlum güzel bir iki tane öfke, iki tane hem Split'in hem Sword Art. 4 tane Split'imizin olmasına bakmayın arkadaşlar. Hepsi son, yani full. Çok güzel. Bu arada arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, yorumlarda canınızın istediği bir şey yazmayı unutmayın. Devin içerisinden geçtik. Bir magic kaldı. Oğlum nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Oha oğlum, mızraklı adam kafasından vurdu. Öyle bir sinirli ki, bu arada ben yapmadım. Tekrar sarıp izleyebilirsiniz. Öyle bir kafasından geçirdi ki adamın headshot yedi. Ve evet. Nihayet bir misyonda sonuna geldik galiba. Zombiler onları halletsin arkadaşlar. Siz de bu arada kanala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, yorumlarda söylediğim gibi canınızın istediği bir şey yazmayı unutabilirsiniz. Şimdi söyleyeceksin 2-3 kere söylemek sıkıntı oluyor ama ne bileyim abi. Algoritma böyle çalışıyor. Neyse arkadaşlar. Bitti ve hoşçakalın, kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.